7 milyar falan anca bence. Çünkü her şeye zam. Mecbur yani 7-8. O civarda olursa millet anca kurtarır. O kadar olmaz ya.
İşveren 8 bin lira civarı olmasından yana ama yani çalışan işçiler de en az 13 bin lira talep ediyor.
Ya tabii 13 milyar verirse daha iyi olur. Çünkü doğalgazından tut bir yani asgari ücrete şu an bir tane simit bile alamıyorsun adam akıllı. Kira veriyorsun, elektrik, su, fatura, cart, curt. Milletin hali perişan yani. Mecbur 13 milyar falan olursa daha iyi olur. Hatta daha fazlası olursa bizim için daha karlı. Şu an yeni evlenecek olan çiftlerimiz var mesela. Adamlar becerip de evine altın maltın alamıyor. Kızın annesi istiyor 10 tane 20 tane bilezik. Millet ne yapacak? Hırsızlık mı yapsın? <laughs>
Ya şöyle söyleyeyim, şu anki asgari ücretin vatandaş için az olduğunu düşünüyorum ama işveren yönüne bakıldığı zaman verilecek bir fark diliminde işçi çıkarmalarının çok olacağını düşünüyorum. İşverenler bunu kaldıramaz. Hani elektrik faturaları çok fazla, ödenen sigorta bedelleri çok fazla, diğer ihtiyaçlar çok fazla. Bunları da işverenlerin de karşılayabileceğini düşünmüyorum. Bu şekilde işçi çıkarma olaylarının artabileceğini düşünüyorum. Ama bence asgari ücret de az. İşverenin üstündeki yük de çok fazla.
Peki işçiler için alınan, yani verilecek olan asgari ücret ne kadar olursa onları da kurtarır?
Ya bir şu an 5500 lira, bir en az 2500-3000 lira daha bir artış olması gerektiğini düşünüyorum. Yani vatandaş sokağa çıktığı zaman bir alışveriş yapacağı zaman bile en ufak bir market alışverişi 400-500 liradan aşağı çıkmıyor. Pazar alışverişi gene daha az bir rakam çıkmıyor. İnsanların biraz daha ihtiyaçlarına çabuk kavuşabilmesi gerekiyor.
Nasıl bir denge kurulabilir sizce işçi ve işveren için?
Yani devletin biraz daha işverene destek vermesi lazım. Bu sigorta ya da işletme elektrik ücretlerinin birazcık daha düşürülmesi gerekiyor. Kiralar gene aldı başını gitti. İşveren yönünden birazcık daha bunlar kolaylanabilirse bunun işçiye daha iyi yansıyacağını düşünüyorum. Ama işverenin üstündeki yükün de birazcık daha azalması gerektiğine inanıyorum ben.
Yani şu anda 5500 bildiğim kadarıyla ki öyle zaten. Bence yoksulluk sınırının yani biraz daha üstü olması gibi düşünebilirim, yani daha iyi olur. Abi benim tahmini rakam bence bir 8000 lira, ne bileyim 7.500 lira falan. Ya yoksulluk sınırı şu an kaç bilmiyorum da. Yani çünkü biz de öğrenciyiz şu anda. Yani asgari ücrete dayanıyor aslında her şey. Bütün aldığımız temel gıda ürünleri, giyim vesaire, her şey asgari ücrete dayandığı için otomatikman da her şeyi de etkiliyor yani. Tabii zamlanırsa çok daha iyi olabilir.
Bugün toplantı olacak asgari ücret için.
Ha evet evet. Yani inşallah kabine toplantısı galiba. Kabine toplantısında inşallah olumlu kararlar alınır. Ne diyeyim yani.
Yani işçi sınıfında değiliz, öğrenciyiz.
Aileniz üzerinden değerlendirecek olursak.
Onların ya şimdi onlar için 13 lira dediyseler bence 13 lira olmalı. Çünkü sonuçta ihtiyaçlarını onlar kendilerine göre karşılıyorlar. Yani 13 milyar, 14 milyar falan olmalı bence.
Asgari ücret mi? On desem etmezler onu o kadar da 8 milyara çıkacak asgari ücret. Niçin de Erdoğan o yana ver bahşiş, bu yana 7 devlet bakıyoruz içimizde. Hep de yerleşti, Arapların parası var. Çoraba veriyle 1 lira, otel yapayla hep yerleştiler buralara.
Bence gene 8-9 olsun. Ama artış da yapılmasın.
8-9 olunca yeterli olur mu peki sizce?
Ama artış yapmasın, aldığımız gıdalarda indirim olursa olabilir.
Haçan asgari ücreti arttıracaklar. Niye şey yaparlar, fiyat arttırırlar? Ama fiyatları yerinde buraları gelsin, şey yatsınlar, dükkanları.
Fiyatlar düşsün. Asgari ücrette hangi kanalsınız?
Marketleri gelsin de denetimlesinler. Bunlar her gün fiş değiştirmesinler. Öyle yapsınlar.
Ya.
Bence yükselmemeli. Sabit kalsın, kur düşsün. Daha iyi olur bence.
Şu an ama işçiler, işveren 8 bin lira olmasından yana, işçiler de 13 bin lira olsun diyor. Bu enflasyonda, ekonomide nasıl bir denge kurulabilir?
Ne değişecek ki? Bence değişen bir şey olmaz. Bence kur düşmeli. Fiyat sabit kalabilir. Ya da formalite icabı düşük bir yükselme olabilir. Ama bir şey değişmiyor yani.
Asgari, bence asgari ücret şu anda iyi. Ama vatandaş buna da şükretmeli. Ama bence iyi yani.
5500 değil mi?
Bence iyi.
Enflasyona göre geçim çok zor ama insanlar çok şikayet.
Vallahi o insanın yaşamına göre değişiyor yani. Biz yurt dışındayız. Bize de burası çok bence gayet insanlar iyi geçiniyor.
Şu anki asgari ücret 5500 lira. Yumurta, süt, peynir gibi ürünleri almak bile artık çok zor oluyor insanlar için.
Ha, demek ki köyde yaşanmalı o zaman.
Asgari ücret 15 olması lazım ama en azından 12 lira olması lazım. Hayat çok pahalı. Bir yere gidemiyoruz. Bak ha buradan bir Samsun'a gidiş 200 lira. 100 de yolda yesen 300 lira. Bir de oradan döndün 600 lira. Yani hayat baya çok pahalı yani. Geçimimiz çok zor. Bir yere de gidemiyoruz yani. Gitmek de istiyoruz ama hayatta bir yeri gezemiyoruz. Gözümüzü açtık bulduk Trabzon. Başka bir yere yolsuzluk da yapamayız. Bir hava alalım, bir serinleyelim. Gidemiyoruz hep yolsuzluğun yüzünden.
Yokluğun yüzünden.
Asgari ücret sizce yeterli mi şu an vatandaş için?
Asgari ücret nereye yeterli torunum? Tüp parası, elektrik parası, su parası, bilmem ne parası zaten 700-800 lira sonra gidiyor. Günde zaten 600-700 lira ekmek parası var. Günde 4 tane ekmek alıyorum. 16 lira. 4 tane ekmeğin 16 lira. Ayağa vur bakayım ne yapayım? Ha bu paralarını ne yapacağız biz? Nereden geçineceğiz? Paralarla geçinmiyor ki. Cebimizde doğru dürüst bir harçlık da yok. Her istediğimizi alamıyoruz. Üstümüz başımız var. 10 senelik, 5 senelik üstümüzü başımızı giyiyoruz. Üst baş da değişemiyoruz. Bir şeyin yanına gidemiyoruz. Bir çift ayakkabı olmuş 250, 300, 400 ayakkabısına göre. Anladım. Gidemiyoruz ki. Bu hayat bağlılığında nereye gidelim? Zorla geçim sağlı gidiyoruz. Yarı az, yarı tok, yarı eskileriyle beraber. Ya bizi görsünler yani. Bu ülkeyi görsünler. Çifter çifter maaş alanlar bizi de görsün. Ama onlara şunu da diyorum. O çifter çifter maaş alanlara haram zukkum olsun.
İşveren 8 bin lira olsun ben işçinin maliyetini karşılayamıyorum diyor. Çalışan da bana asgari ücret yetmiyor 13 bin lira olsun diyor. Siz ne düşünüyorsunuz?
Evet. 13 bin lira.
Çalışanlar 13 bin lira istiyor. Anca geçinirim diyor.
Anca da ben de 12 dedim. 12 ile 13 arasında bir şey yok ki. Aynı fark. Olsun 12, 13 yani ne olursa. Yani hiç olmazsa azıcık çabalayalım yani. Geçim sıkıntılı yani. Her şeyini alamıyorsun. Yağın yanına gidemiyorsun. Bilmem 14 lira 10 lira olmuş bir makarna ya. Bir hamur bir bilmem ne. Ama tuzu olanlar var şimdi bu aramızda gezenler var ya tuzu kuru olanlar. Onların tuzu kuru. Onlara desen hiçbir şey demez. Hep güllü gülistanlık görsedir orayı. Memleket batmış. Bu kadar basit. Bu memleket de düzelmez yani. Satıldı gitti. Her